Hepinize merhaba arkadaşlar. Mücahit hocamız sahneyi yönetecek.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Sen aldın mı bileklik? CHP bileklik.
Yok, yıkılmıştı, şimdi tekrar bir daha yaptım.
Hocam benim sonumu kaybetmeyin.
Kaybetmem, merak etme.
Görüşürüz hocam, iyi dersler.
Görüşürüz.
Hocam siz mi yaptınız kuleyi?
Bu kule benim eserim. Tek de yaptım.
Oo.
Gözükmüyor ki.
Senin kadar yetenekli olmasan da bir şeyler
Estağfurullah hocam.
Hasan. Merhaba ben Hasan, şey yapıyorum. Sandalye taşıyorum.
Egemen koş, Egemen koş, Egemen, Egemen koş, Egemen koş. Mücahit hocayla sohbet edelim. Şuna bakın lan.
Baba hepsi işte şimdi.
Oğlum bu nasıl bir konser?
Baba Yeto.
Dur dur.
Oğlum oha, bakışa bak. Oğlum bu adam kim?
Biz böyle yapmayız. Böyle olmayacak. Böyle de olmayacak. Böyle olacak. Böyle mi olacak?
Bu ne hocam?
Böyle.
Hocam bu ne?
Okey. Okey demek o da.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Konser başlayacak oğlum. Daha bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Muazzam oğlum.
O hareket ne?
Versene, bir şey söyleyeceğim kameraya. Şuramıyorsa.
İyi öğlenler hocam.
İyi öğlenler canım.